Günaydın arkadaşlar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Oturabilirsiniz. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz öğretmenim.
İyiyiz hocam, siz?
Nasılsınız?
Ben iyi diyelim, iyi olalım ama ben biraz kötüyüm. Ee,
Niye, ne oldu hocam?
dün çok önemli işlerim vardı. Aksiliktir işte. Bir anda telefonum bozuldu. Bir anda panikledim, ne yapacağımı bilemedim. Çok önemli işlerimi de halledemedim. Yani telefonun olmaması hayatımda çok büyük sorunlara neden oldu. Sizce telefonsuz yaşanabilir mi?
Yaşanır hocam.
Yaşanabilir öğretmenim.
Yaşanır bak.
Eskiden telefon mu vardı?
Hmm.
Yaşanmaz bence hocam.
Yaşanmaz. Peki neden yaşanmaz Melek?
Yani e, çünkü bizim hani haberleşme açısından istediğimiz anda istediğimiz kişiye ulaşmak için ya da bir şeyleri araştırabilmemiz için yani telefon vazgeçilmez bir şey bence.
Ama öğretmenim eskiden mektup varmış mesela. Babam askerdeyken annem mektup yazarmış babama. Öyle anlaşırlarmış.
Hmm. Eskiden
Evet, telgraf vardı.
telgraf, telsiz.
Hatırlıyorum ben. Evde evimizde hala o mektuplar duruyor mesela.
Ama o, ama o zamanlar haberleşme çok geç oluyordu. İstediğimiz anda ulaşamıyorduk. O yüzden yani telefon
Peki size bir soru yönelsem. Bakalım düşüncelerinizi alayım. Nasıl cevaplar vereceksiniz? Issız bir adaya düşseniz yanına alacağınız ilk şey ne olabilir?
telefon,
Hepinizin mi telefon?
evet,
Peki niye telefon?
Ben telefon almazdım öğretmenim. Ben yiyecek alırdım.
Ne alırdın?
Acıkırım adada sonuçta.
Hmm, iletişim çok önemli.
Hem de ateş yakabileceğim kibrit falan tarzı.
Kibrit, dumanla haberleşirdik öğretmenim.
Oo, <laughs> ilginç fikirler geliyor. Şimdi bugünkü konumuz iletişim araçları. Arkadaşlar size iletişim araçlarından bahsedeyim. Zaten derse girdiğimizde biraz bahsetmiştik.
Hı hı.
Burada bir sunumumuz var. Hemen açayım. Evet, iletişim araçları deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Telefon,
Telefon.
Mektup,
televizyon,
radyo.
telgraf.
bilgisayar.
Evet. Bilgi akışını sağlayan araçlara verilen addır. Bu akış bireyden çoğula veya çoğuldan bireye yönüyle olan iletişime göre çeşitlenir. İşte iletişim. Mesela görüyorsunuz resimde bir dünya var.
Evet.
Dünyanın etrafını çocuklar kaplamış. Bize iletişimin nedenle e, daha çabuk yayılabilir. Liğini falan gösteriyor. Teknolojinin bu çağda günümüzde Hemen hızlı bir şekilde yayılması gerektiğini vurgulamış.
Ya da dünyanın her yerinden haberleşebildiğimiz
Evet.
Aynen.
Kapsamlı olduğunu.
Kapsamlı olduğunu anlatmış. Burada da posta, elektronik posta, mektup var, telefon var.
mektup yani. Hı hı.
Bakın arkadaşlar, iki tane bilgisayar.
Öğretmenim iletişim şimdi böyle mi sağlanıyor yani? Ben bilgisayarın içine elimi mi uzatacağım?
Yo, onu bu biraz somutlaştırmış bir resim. O şekilde değil ama yani teknolojinin vurgusallığını biraz somutlaştırmış bu resimde.
İler, ilerlediğini gösteriyor herkes işte yani.
Yani internet üzerinden haberleşebildiğimiz.
Hmm.
Aynen, aynen o şekil.
Evet anladım.
Şimdi arkadaşlar size bir tane video izleteceğim.
Hocam sesi açmadım bilgisayarda.
Hoparlörü de kapat.
Şimdi hadi görüntü izleyelim.
Görüntü izleyelim
Görüntü
Ses
sadece hocam, bir
izleyelim.
yok. Ses var mı hocam videoda?
şey olmaz. Biz evde izleriz sesli bir şekilde.
Ama sadece görüntüyü izleseniz de olabilir. Şöyle göstereyim ben.
Evet.
Ses çok da önemli değil.
Bu ne hocam?
Bir ev aile ortamı var. Bu aile ortamında e, tüm bireylerin tablet, telefon vesaire teknolojik aletler üzerinden haberleşiyorlar. Bireyde birey
Konuşmuyorlar mı yani sözlü olarak?
yok, sözlü olarak değil de yazılı olarak iletişime geçiyorlar.
Bilgisayar.
Kediye bak.
Kedi bile. Kedi bile <clears throat> gördüğünüz gibi. Sizce iyi bir şey mi böyle haberleşmek?
Hayır,
Aynı evde.
Bence iyi bir şey değil.
İnsanlar arası iletişimi yani kop, kopukluk.
bu kadar kop, kopukluk olacaksa iyi değil yani.
Yani. Yani.
Olumsuz.
Aynen.
Hmm. Yani kötü yanları da varmış demek ki.
Evet bakın. Bir anda var.
Aa, aynı odada.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
<laughs>
Varmış bir de.
Aynı odada. Böyle bir video var.
Öğretmenim böyle olursa ailelerdeki iletişim kopar ki mesela sohbet ortamı olmaz. Derdimi anlatamam ben doğru düzgün. Hoş bir ortam değil bence. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
İşte teknoloji.
Fazla kullanılması galiba hani iletişimin kopmasına neden oluyor aile
Kopukluğa evet, zararlı yani.
Evet.
içinde.
Peki bu videodaki olaya benzer olaylarla hiç karşılaştığınız oldu mu sizin evde?
Benim abim hep telefonuyla uğraşıyor öğretmenim.
Hep telefon.
Sürekli elinde hiç bize muhabbet etmez. Hep telefonuyla uğraşıyor.
Aynen.
Gülüyor kendi kendine. Biz de ona gülüyoruz sonra.
Hmm.
Öyle bir ortam var evde yani.
Evet, bilişsel iletişim araçları, e-posta, form, sohbet, sesli ve görüntülü konferans. Hiç görüntülü konuştuğunuz oldu mu? Yurt dışında akrabalarınız falan var mı çocuklar?
Yurt dışında olmasa da hani yurt içindeki akrabalarla da görüşüyor.
Teyzemlerle bazen konuşuyorlar annemler.
Aynen.
Evdeki bilgisayarla görüntülü.
Facebook'tan konuşuyorlar.
Evet.
Oo, sosyal medyayla da çok içli dışlıyız.
Evde gördüklerimiz öğretmenim. Biz kullanmıyoruz.
Ailemiz hadi.
Evet.
Görsel ve işitsel iletişim araçlarına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi televizyon, sinema, radyo, telekomünikasyonun sağladığı iletişim araçları, telefon, cep telefonu, faks. Tabii faksların yerine eskiden telgraf vardı, dediğiniz gibi, söylediğiniz gibi.
Evet.
Evet.
Kaligrafik iletişim araçları, gazete, dergi, afiş, tabelalar, mektuplar, kitaplar.
Mektuplar.
Evet, kaligrafik iletişim araçları, gazeteler, dergiler, afişler, tabelalar, mektuplar, kitaplar. Burada Erzincan'ın tabelası var, görmüş olduğunuz gibi şehrimizin.
Evet.
Organizasyon iletişim araçlarına geldik. İşte fuarlar, defileler, konferanslar. Hiç fuara gittiniz mi arkadaşlar?
Ben gittim öğretmenim. Kitap fuarına gitmiştim.
O kitap fuarına.
Evet. Çok güzel iletişim ortamı var aslında. Herkes birbiriyle konuşuyor, sohbet ediyor. Yazarlar geliyor mesela. Güzel bir ortam bence.
Hmm. Sanatsal iletişim araçları. Dans, resim, müzik, sergi, konser, tiyatro, heykel, animasyon. Şimdi size tekrar bir tane daha video izleteceğim.
Hı hı.
Evet. Burada iletişimin yanlış kullanılmasından bahsediyor arkadaşlar. Bakın telefonu veriyor. Dumanla haberleşme oluyor ya.
Hı hı.
Telefonu işte bilmiyor. Bilmediğinden dolayı ateşin içine atıp kendi yoluna bakıyor yani.
Yakıyor. Ateşini fazla yapmak için yakıyor.
<laughs> Aynen.
Evet, aynen.
Şimdi bakalım aklınızda hangi iletişim araçları kalmış geçmişten günümüze. Onları bir not edelim, söyleyelim. İletişim araçları dediğimizde aklınıza neler geliyor?
Televizyon,
Tablet,
Ha, televizyon, tablet, başka?
gazeteler,
Mektup.
Gazete, onu şuraya yazayım. Mektup,
dergi,
Dergi,
Bilgisayar.
Bilgisayar,
bilgisayar,
Fax. Telefonu yazmadınız hocam.
faks, telefon,
telefon,
Radyo.
radyo.
dergi,
Bayağı da kalmış aklınızda bakıyorum.
evet, başka,
<laughs> Hani faks şimdi günümüzde çok yaygın. E, faksın yerine geçmişte
Tel, telgraf.
telgraf,
telgraf.
hmm, fuar,
Başka? O fuar pek iletişim aracı yerine geçmez ama hani fuarda anlatılır kitap mesela.
evet,
Kitap da en önemli aslında iletişim aracıdır.
evet,
Tabelalar da öyle değil mi? Az önce bahsettim.
evet.
Evet, onlar da bilgi veriyor falan. Bu kadar mı?
Bu kadar geliyor.
Şimdi bu konuyla ilgili arkadaşlar bir tane form hazırladım. Bu formu sizin yapmanızı istiyorum.
Evet.
Şöyle göstereyim ben.
Hangi sayfa? Drive'da mı hocam?
Drive'a attım.
Forma bakabilir miyiz hocam?
Şöyle bir formumuz var.
Evet.
Hepinizin bu formu dikkatli bir şekilde okuyup doldurmasını ve yollamasını istiyorum.
Tamam öğretmenim.
Haftaya bu formu doldurduktan sonra beraber inceleme yapacağız.
Bunun cevabı ne?
Akran değerlendirmesi, kendinizi değerlendireceksiniz.
Tamam öğretmenim.
Tamam hocam.
Dersimiz burada bitmiştir. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.